Burası çok önemli. Yine farz olan bir emir var. Ne o farz olan emir biliyor musunuz? Cenab-ı Hak diyor ki benim peygamberime uyun diyor. İttiba edin diyor. Bu da farzdır arkadaşlar, biliyor musun? Ezanla buna şahit olsun. Allah Resulüne uymak vallahi farzdır. Çünkü Allah öyle emrediyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin diyor. Peygambere itaat etmeyen bir insanın arkadaşlar iflahı mümkün olmaz. Olmaz. Çünkü Allah Resulü senin hayatının her zerresinde, her noktasında var. Aile hayatında var, ticaret hayatında var, sosyal hayatında var, pazarında var, çarşında var, tuvaletinde var, banyonda var, mutfağında var, cebindeki paranda var arkadaşlar. Sen şimdi hangi ölçüye göre para harcayacaksın? Hangi ölçüye göre insanlarla diyalog kuracaksın? Hangi ölçüye göre doğru ve yanlışları tespit edeceksin? Değil mi? Diline nasıl sahip olacaksın? Hakla batılı nasıl ayırt edeceksin? Hak ne, batıl ne? Bilmiyoruz ki. Hak ve batılı bilmiyoruz biz arkadaşlar. İşte burada biz bunları öğrenirken arkadaşlar bu mektebin öğretmeni ve muallimi ve mürşidi Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun için buna uymak farz-ı ayındır arkadaşlar. Eğer öyle olmasa Allah peygamberlere imanı şart koşmaz. Niye peygamberlere iman var? Evet, onların varlığına iman edildiği gibi bir de onlara uyma noktasında, ittiba etme noktasında onlara karşı çıkanların, onlara asi olanların sonlarının nasıl bir sonuçla sonuçlandığını hep beraber biliyoruz arkadaşlar. Onun için Allah Resulüne uymak da farz-ı ayındır arkadaşlar. Namaz nasıl Allah'ın emriyse, değil mi? Allah'a itaat edin diyor Cenab-ı Allah. Şey, e, namaz kılın diyor, orucu tutun, zekatı verin ve benim peygamberime itaat edin diyor Cenab-ı Allah. O zaman her mümin Peygamber Efendimiz'e itaat etmek zorundadır. Etmediği zaman arkadaşlar o büyük rahmete kendisini kapatmıştır. O büyük hayat olan güneşe kapısını kapatmıştır. Hayat olan suyunun vanasını kendi eliyle kesmiştir.